Her kapı açılışında içim titrer. Bu cadde, bu kalabalık, bu tramvaylar bir şeyler götürüyor hayatımızdan. Gülmek mutadın olmalıdır güzel kız. İstemem kalsın omuzumdan dost eli. Hep böyle meyhanede geçmeli ömrüm. Bir kere atlamak yeter bu eşikten. Akşamları uğramadan edemezsin. İşçisi, şairi, sevdalısı burada. Dertlerin bölüşüldüğü yer burası. Teselliyi el birliğiyle buluruz. Derken neşelenirsin, bir hoş olursun. Kadehler daha yavaş içilmelidir. Çok daha uzun sürmeli öpüşmeler. Sabahlara dek muhabbet etmeliyiz. Gün bizi ayiracak birbirimizden. Gün bizi ayiracak birbirimizden. Ayiracak.